Gözlerinizi kapatın ve beyninizin merkezinde pirinç tanesi büyüklüğünde, kozalak biçiminde küçük bir bez hayal edin. Bu gizemli bez, insan bilincinin sırlarını açığa çıkarmanın anahtarını elinde tutuyor. Binlerce yıldır mistikler ve bilge kişiler bu bezi üçüncü göz olarak görmüş, daha yüksek algı düzeylerine ve ruhsal uyanışa açılan bir kapı olarak saygı göstermiştir. Ancak modern bilim uzun süre boyunca epifiz bezini evrimsel geçmişimizin işe yaramaz bir kalıntısı, yalnızca uyku uyanıklık döngülerimizi düzenlemekten sorumlu bir bez olarak görmüştür. Peki ya bu küçük bez hakkındaki gerçek bize öğretilenden çok daha derin ve anlamlıysa? Ya bu bezi aktive etmek, olağanüstü bilinç durumlarına ve kullanılmamış insan potansiyeline açılan bir kapıyı aralayabilirse? Sizlere epifiz bezinin aktivasyonunun aslında daha yüksek bir bilince ulaşmanın yanlış anlaşılan anahtarı olduğunu öne süren araştırmalardan ve antik bilgilerden bahsetmek istiyorum. Epifiz bezi, binlerce yıldır dünyanın farklı kültürlerinde hayranlık ve saygıyla anılmıştır. Antik Mısır'da epifiz bezi, koruma, kraliyet gücü ve iyi sağlık sembolü olan Horus'un gözü ile ilişkilendirilirdi. Antik Yunanlar bu bezin düşünce alemlerine bağlantımız olduğunu düşünürken, Hindu geleneğinde ise epifiz bezi, sezgi ve içsel bilgelik merkezi olan Ajna çakra, üçüncü göz çakrası olarak adlandırılmıştır. Modern felsefenin babası olarak kabul edilen Fransız filozof René Descartes bile epifiz bezini ruhun yuvası ve fiziksel beden ile fiziksel olmayan zihin arasındaki bağlantı noktası olarak tanımlamıştır. Ancak epifiz beziyle ilgili belki de en ilginç antik bilgi Tibet Budizmi geleneğinden gelir. Tibet Budizminde epifiz bezi, ruhsal özümüzün kaynağı olduğu söylenen beyaz damla ile ilişkilendirilir. Tibet, Budist öğretilerine göre beyaz damla, beynin merkezinde parlak bir ışık küresi hayal ederek yapılan özel meditasyon pratikleriyle aktive edilir. Beyaz damla aktive olduğunda vücudu kutsal bir nektar veya amrita ile doldurarak şifalı ve mutluluk verici bir enerji yaydığı ve derin ruhsal içgörüler ile mistik deneyimlere kapı açtığı söylenir. Bu antik bilgilerin tümü epifiz bezinin fiziksel ve ruhsal alemler arasında bir köprü, daha yüksek bilinç durumlarına ve içsel uyanışa açılan bir kapı olduğunu öne sürer. Ancak bu öğretiler yüzyıllar boyunca Batı bilimi tarafından sadece batıl inanç ve hayal ürünü olarak reddedilmiştir. Modern nörobilimin gelişimiyle birlikte bu küçük ve gizemli bezin gerçek önemi keşfedilmeye başlanmıştır. Eğer epifiz bezini nasıl aktive edeceğim ve hangi özel otlar ile destekleyebileceğiniz hakkında daha derinlemesine bilgi almak istiyorsanız videonun sonuna kadar kalın.
yirminci yüzyılın ortalarında bilim insanları, epifiz bezinin melatonin adı verilen ve uyku uyanıklık döngülerimizi düzenleyen bir hormon ürettiğini keşfettiler. Bu bulgu, epifiz bezinin sadece basit bir endokrin bez olduğu yönündeki geleneksel görüşü doğruluyor gibiydi. Ancak epifiz üzerine yapılan araştırmalar ilerledikçe çok daha karmaşık ve büyüleyici bir tablo ortaya çıkmaya başladı. bin dokuz yüz doksanlarda Doktor Rick Strassman, D M T adı verilen güçlü bir psikedelik bileşiğin insan bedeninde doğal olarak oluştuğunu araştırdı. Strassman'ın D M T Ruh Molekülü adlı kitabında yayımlanan çalışmaları, epifiz bezinin beynin doğal D M T üretiminin birincil kaynağı olabileceğini öne sürdü. D M T veya dimetiltriptamin, mistik deneyimlere, yoğun vizyonlara ve hatta ölümden dönme deneyimlerine yol açtığı bilinen bir bileşiktir. Epifiz bezinin bu güçlü psikedelik maddeyi doğal olarak üretebileceği fikri, bilincin ve gerçekliğin doğası hakkındaki geleneksel görüşlere meydan okuyan devrim niteliğinde bir konseptti. Ancak epifiz bezinin değiştirilmiş bilinç durumlarındaki rolü yalnızca D M T ile sınırlı değil. Son zamanlarda yapılan araştırmalar, epifiz bezinde yüksek seviyelerde piezoelektrik kristaller bulunduğunu ortaya koydu. Bu kristallerin benzersiz elektromanyetik özellikler sergileyerek dünyanın jeomanyetik alanıyla rezonansa girip bilgi iletme ve alma kapasitesine sahip olabileceği düşünülüyor. Bu, epifiz bezinin sezgisel algı ve psişik fenomenlerle ilişkilendirilmesine dair iddiaları potansiyel olarak açıklayabilir. Ayrıca Lodz Tıp Üniversitesi'nden Doktor Joanna Kavna Chaplin ve ekibinin yaptığı araştırmalar, epifiz bezinin ruh hali, biliş ve algı üzerinde önemli bir rol oynayan bir nörotransmiter olan serotonince zengin olduğunu göstermiştir. Serotonin aynı zamanda melatonin ve D M T'nin öncüsüdür. Bu da epifiz bezinin bilinç seviyelerini düzenleyen bir ana kontrol merkezi olabileceğini düşündürmektedir. Beyindeki serotonin, melatonin ve D M T seviyelerini modüle ederek epifiz bezi, derin meditasyonların huzurlu hallerinden şamanik yolculukların mistik deneyimlerine kadar bilinçte derin değişimler yaratma gücüne sahip olabilir. Bu öncü bilimsel keşifler, epifiz bezinin gerçek potansiyelinin yüzeyini ancak kazımaya başlamıştır. Araştırmalar ilerledikçe bu bezin basit bir endokrin organın ötesinde insan bilincinin en derin sırlarını çözme anahtarını taşıdığı giderek daha açık hale gelmektedir. Epifiz bezini nasıl aktive edebiliriz? Epifiz bezinin aktivasyonu üzerine yapılan araştırmalar devam etse de, bu gizemli bezi uyarmak için yüzyıllardır kullanılan birçok uygulama ve teknik mevcuttur. İşte bunlardan bazıları.
bir. Meditasyon. Meditasyon, epifiz bezini aktive etmenin en bilinen yollarından biridir. Araştırmalar, meditasyonun melatonin üretimini artırdığını, stresi ve iltihaplanmayı azalttığını, iç huzur ve iyilik hali hislerini teşvik ettiğini göstermektedir. Journal of Alternative and Complementary Medicine'da yayımlanan bir çalışmaya göre, uzun süreli meditasyon yapan kişilerin melatonin seviyeleri, meditasyon yapmayanlara göre belirgin şekilde daha yüksektir. Tibet Budizminde uygulanan bir teknik olan, beynin merkezinde parlak bir ışık küresi görselleştirme pratiğinin doğrudan epifiz bezini uyarması ve ruhsal potansiyelini aktive etmesi beklenir. Bu tekniği denemek için rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz ve rahat bir alan bulun. Dik bir pozisyonda oturun, gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes alarak bedeninizi sakinleştirin. Beyninizin merkezinde, epifiz bezinizin olduğu yerde küçük, parlak bir beyaz ışık küresi hayal etmeye başlayın. Her nefesle bu ışık küresinin daha parlak ve daha canlı hale geldiğini görün. Işığın beyninizi ve tüm bedeninizi aydınlatmasına izin verin. Bu görselleştirmeyi en az on on beş dakika veya size rahat hissettirdiği sürece sürdürün. iki. Ses ve titreşim kullanımı. Epifiz bezinin belirli ses frekanslarına, özellikle kırk hertz civarındaki gamma beyin dalgalarına oldukça duyarlı olduğu bilinmektedir. Bu frekanslara maruz kalmak, epifiz bezini uyarmak ve derin gevşeme ile farkındalık durumlarını indüklemek için etkili olabilir. Denemek için, meditasyon sırasında gamma beyin dalgası aralığındaki binaural ritimleri dinleyebilirsiniz. Çeşitli ücretsiz binaural ritim parçalarını çevrim içi olarak bulabilir ya da daha kapsamlı bir deneyim için özel bir beyin dalgası cihazı satın alabilirsiniz. üç. Beslenme ve epifiz sağlığı. Epifiz bezi kireçlenmeye karşı oldukça hassastır. Bu durum bezin fonksiyonlarını bozabilecek kalsiyum birikimleriyle ilişkilidir. Kireçlenme, florür maruziyeti, işlenmiş gıdalar ve rafine şekerlerin aşırı tüketimi ile temel besinlerin, örneğin bor, magnezyum ve iyot, eksikliğinden kaynaklanabilir. Desteklemek için florürlü su ve ürünlerden kaçının. Taze, organik gıdalar tüketin. Epifiz sağlığını destekleyen bor, magnezyum ve iyot gibi besinleri içeren bir diyet benimseyin. Bu teknikleri ve önerileri uygulayarak epifiz bezinizin gizli potansiyelini ortaya çıkarabilir ve daha yüksek bilinç durumlarına ulaşabilirsiniz. Epifiz sağlığını desteklemek için öneriler: florürden kaçının. Florür içeren su ve diş ürünlerinden uzak durun. Alternatif olarak florürsüz diş macunları ve filtrelenmiş su kullanabilirsiniz. Sağlıklı beslenme, işlenmiş gıdalar ve şekerli içeceklerin tüketimini sınırlayın. Bunun yerine taze meyve ve sebzeler, sağlıklı yağlar ve yüksek kaliteli proteinlerden zengin, besleyici bir diyet tercih edin.
Besin takviyeleri, bor, günde üç altı miligram alınabilir. Magnezyum, günde dört yüz sekiz yüz miligram önerilir. İyot, günde yüz elli üç yüz M C G alınabilir. Bu takviyeler yalnızca bir sağlık uzmanının rehberliğinde kullanılmalıdır. Bitkisel ve takviye destekleri. Epifiz bezini destekleyen bazı bitkiler ve takviyeler şunlardır. Kedi otu, Valerian root, çarkıfelek, passion flower ve Baikal skullcap. Rahatlamayı teşvik eder ve uyku kalitesini artırır. Melatonin, günde sıfır virgül beş beş miligram arasında kullanılabilir. Uyku düzenini destekler. beş H T P, beş hidroksitriptofan, günde elli yüz miligram arasında alınabilir. Serotonin seviyelerini artırır. Ayurvedik Shankpushi, hafızayı, konsantrasyonu ve ruhsal farkındalığı artırır. Epifiz bezini doğrudan uyardığına inanılır. Bu bitki ve takviyeleri rutininize eklemek için yatmadan önce sakinleştirici bir bitki çayı içebilir veya uyumadan otuz altmış dakika önce melatonin takviyesi alabilirsiniz. Her zaman yeni bir takviye rejimine başlamadan önce bir sağlık uzmanına danışın. Epifiz aktivasyonunda dikkat edilmesi gerekenler. Epifiz bezini aktive etme süreci yoğun ve zorlayıcı olabilir. Aşağıdaki öneriler bu yolculuğu daha dengeli bir şekilde sürdürmenize yardımcı olabilir. Topraklanma ve doğayla bağlantı. Toprakla temas kurarak, örneğin çıplak ayakla çimen veya kumda yürüyerek veya açık havada vakit geçirerek topraklanabilirsiniz. Günde on beş otuz dakika doğada zaman geçirmek zihinsel ve ruhsal dengeyi destekler. Yoga, dağ duruşu, savaşçı pozu ve ağaç pozu gibi yoga duruşları dengeyi ve köklenmeyi teşvik eder. Eğitimli öğretmenlerden destek alın. Güvenilir, bilgili ve bütünlüğe sahip öğretmenlerden destek alın. Bazı ruhsal öğretiler ve teknikler zararlı veya yanıltıcı olabilir. Psikolojik hazırlık ve öz bakım. Ruhsal uyanış sürecinde ruhsal kriz, spiritual emergency deneyimleri yaşanabilir. Bu durum, ruhsal uyanışın psikolojik ve duygusal gelişimi geride bırakmasıyla ortaya çıkar ve yoğun ruh hali değişimleri veya bilinç halleri gibi belirtiler gösterebilir. Bu tür deneyimler yaşandığında bir uzman rehberliğinde destek alın. Bu pratikleri uygulayarak epifiz bezinizin potansiyelini keşfedebilir ve daha yüksek bilinç durumlarına kapı açabilirsiniz. Ancak bu yolculuğun disiplin, sabır ve içsel gölgelerle yüzleşme cesareti gerektirdiğini unutmayın. Kendinizi yanlış veya tehlikeli bilgilerden korumak için bütünlüğü ve bilgelikleri kanıtlanmış, güvenilir kaynaklar ve öğretmenleri arayın. Köklenme, öz bakım ve psikolojik entegrasyonu ruhsal yolculuğun temel bileşenleri olarak vurgulayan rehberleri tercih edin.
Hızlı çözümler veya anında aydınlanma vaat edenlerden kaçının. İçsel rehberinize ve sezgilerinize güvenin. Eğer bir şey size doğru gelmiyorsa, uzaklaşmaktan ve kendi gerçeğinizle daha derinden uyum sağlayan bir yol aramaktan çekinmeyin. Epifiz bezi aktivasyonu, kişisel ve dönüştürücü bir yolculuk. Epifiz bezi aktivasyonu, gölgelerimizle yüzleşmeyi, sınırlayıcı inanç ve kalıpları bırakmayı ve bilincin engin gizemine kendimizi açmayı gerektirir. Bu yolculuk sabır, bağlılık ve bilinmeyene cesaretle yaklaşma isteği ister. Ancak bu yolu seçenler için ödüller tarif edilemez. Kendi doğanızla daha derin bir bağlantı. Amaç ve anlam duygusunda artış. Yaratılışın tümüyle birlik deneyimi. Epifiz bezini etkinleştirmek, hızlı bir çözüm veya ruhsal aydınlanma için sihirli bir anahtar değildir. Bu, ömür boyu süren bir öz keşif, şifa ve dönüşüm yolculuğudur. Ancak bu yolda yürüyenler, bilinç hallerine ve ruhsal içgörülere ulaşma konusunda devrim niteliğinde bir potansiyel keşfeder. Epifiz aktivasyonunun evrensel gücü. Bu küçük ve gizemli bezin potansiyelini keşfederek şifacıların ve bilgelerin binlerce yıldır eriştiği bilinç hallerine erişebiliriz. Kendi kendimizi ve başkalarını geleneksel tıbbın henüz tam olarak anlayamadığı şekillerde iyileştirebiliriz. Ayrıca dünyamızı derinden ve güzel bir şekilde dönüştürme gücüne sahip küresel bir bilinç değişimine katkıda bulunabiliriz. Yeni bir insan evrimi çağı. Epifiz araştırmaları ve aktivasyonu sınırlarında ilerlerken bilim ve spiritüellik, zihin ve madde, birey ve kozmos arasındaki sınırların bulanıklaştığı bir çağın eşiğinde olduğumuz açıktır. Bu çağ, bilincin gerçek doğasının tüm çok boyutlu ihtişamıyla açığa çıktığı bir dönemdir. Bu yolculuğa şu yaklaşımla başlayalım. Merak ve tevazuyla, varsayımlarımızı sorgulamaya ve sınırlamalarımızı bırakmaya istekli olarak, varoluşumuzun engin gizemine kendimizi açarak, epifiz bezinin aktivasyonunun sadece kişisel değil, kolektif bir yolculuk olduğunu unutmayalım. Bu yolculuk, hepimizi gerçekliğin doğasına ve insan ruhunun sonsuz potansiyeline uyandırma gücüne sahiptir. Büyük ruhsal öğretmen Meher Baba'nın dediği gibi, epifiz bezi sezginin, ilhamın ve ruhsal vizyonun merkezidir. İçsel dünyalara açılan kapıdır, fiziksel ve ruhsal olan arasındaki bağdır. Epifiz bezini açmak, ruhun gözünü açmak, yanılsama perdesinin ötesini görmek ve kendi ilahi doğamızın gerçeğini bilmektir. Bu video sana bir şeyler hissettirdi, değil mi? İçinde bir kıpırtı, bir uyanış ya da belki bir çağrı. Bu hisler evrenin sana fısıldadığı bir mesaj olabilir. Sen hazırsın, gerçek gücü içinde bulmaya hazırsın. Şimdi düşün.
Bu yolculuğun yalnızca sana ait olmadığını bilmek nasıl bir his? Burada öğrendiklerin başkalarının da ruhlarına dokunabilir. Belki de birinin hayatını değiştirecek ışık senin paylaşımınla yayılacak. Videoyu paylaşarak sen de bu ışığın büyümesine katkıda bulunabilirsin. Unutma, senin bir hareketin bir başkasının uyanışı olabilir. Eğer bu kanalın enerjisi ruhuna dokunduysa abone olmayı unutma. Bu topluluğun bir parçası olarak yalnızca izleyen değil, yükselen bir enerjinin taşıyıcısı olacaksın. Her yeni videoda kendi içsel gücünü daha da derinden keşfedeceksin. Aşağıya bir yorum bırak. Hatta ne yazacağını bilemiyorsan sadece gerçek güç içimizde yaz. Bu küçük adım evrene ve bize burada olduğunu ve bu yolculuğun bir parçası olmak istediğini göstermenin en güçlü yolu. Ve unutma, senin desteğin bu bilgiyi milyonlara ulaştırabilir. Bir beğeni, bir yorum, bir paylaşım. Küçük görünen bu hareketlerin evrende ne kadar büyük bir yankı bulacağını tahmin bile edemezsin. Kutsal Ruh topluluğunda seni bekliyoruz. Senin ışığın bu yolculukta hepimize rehber olacak. Sen güçlüsün, sen kutsalsın ve bu yolculuğun tam da olması gereken yerindesin. Birlikte daha fazla ruhu uyandıralım. Şimdi harekete geç.